Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Bugün mayalı poğaça yapıyoruz. Malzemelerimiz: yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı yaş maya, 1 adet yumurta, çörek otu ve aldığı kadar un. Ilık sütümüzü ve ılık suyumuzu kabımıza alıyoruz. Yaş mayamızı eritiyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Yumurtamızı ekleyip iyice karıştırıyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Hamurumuz kıvam alana kadar un eklemeye devam ediyoruz. Yumuşak bir hamur elde ettik. Yaklaşık yarım saat mayalamaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalandı. Hamurumuzdan bir parça alıp elimizle şekillendiriyoruz. Yumurta sarısını üzerine sürüyoruz. Üzerine çörek otu ekliyoruz. Ben beyaz susam da kullanmak istedim. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 20-25 dakika pişmeye bırakıyoruz. Poğaçalarımız pişti. Mayalı poğaçalarımız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.